Şu anda cennetteyiz. Maldivlerin cennetinde. Maldivler deyince herkesin aklına beyaz kumsallar, masmavi bir su geliyor. Ama bir de bu işin yemek boyutu var tabii ki. Yemek ve meyveler. Çünkü tropikal bir ülkedeyiz. Ekvatora çok yakınız. Bu da bütün yiyecek çeşitliliğini etkiliyor, görüyorsunuz. Her taraf muzlarla dolu. Muz zaten olmazsa olmaz bir şey. Baktığınızda e, burada papaya denen e, meyvelerden var. Bu da çok yaygın, tropikal ülkelerde çok yaygınlıkla bulabileceğiniz şeyler. Yine Hindistan cevizinin iç kısmından kurutarak yaptıkları ve altı ay boyunca saklayabileceğiniz şahane tatlılar var. Eğer Maldivlere geliyorsanız kesinlikle bunlardan almalısınız. Gelin gelin, pazar daha devam ediyor. Yine burada Hindistan cevizleri var. Hindistan cevizleri her ülkede, dünya üzerindeki farklı yerlerde farklılık gösteriyor. Bu mesela orta boy, nispeten küçük diyebilirim. Güney Amerika'da bunların daha büyükleri var. Asya'da yine daha farklıları var. Bunun şu kısmını kesiyorsunuz. İçine bir tane kamış koyup önce suyunu içiyorsunuz. Ondan sonra aldığınız yerden baltayla kesiyorlar. İçini açıp içinden bembeyaz çok lezzetli bir et kısmı çıkıyor. Yine devam edelim. Mangolar var burada. Bunlar küçük mango. Bunların dört beş kat daha büyükleri olabiliyor. Yeşilleri var. Yeşiller biraz daha sert. Eğer sarı daha yumuşaklardan alırsanız çok daha tatlı, çok daha lezzetli olur. Tavsiyemiz size o şekilde. Bunlar e, küçük buradaki meyvelerin e, içlerinden çıkan çekirdek gibi e, çekirdek gibi şeyler. Aynen şu meyvenin içinden çıkıyor. Az önce sohbet ettiğimiz arkadaşlar bize gösterdi. Hatta şimdi bizim için tekrar açıyorlar. Bunları da çerez niyetine akşam atıştırmalık olarak yiyebilirsiniz yemeklerden sonra. Son olarak e, ton balığı, kurutulmuş ton balığı. Çünkü hemen yolun karşısında aslında balık pazarı var. Az önce oradaydık ve şahane bir ortam. Hani balıkları gördük, nasıl çıkarıldığını, orada satılma aşamalarını gördük. Burada da kurutulmuş olarak alıp yine zaten vakumlanmış ülkenize alıp götürebilirsiniz. Her taraftan insanlar geliyor. Çok dinamik bir ortam çünkü burası lokal lezzetleri bulabileceğiniz yerel bir ortam ve biz her zaman gezerken yerellikten ödün vermemeye çalışıyoruz. Sizlere de bu lezzetleri göstermeye ve yapılışlarını ülkemizdeki elimizdeki malzemelerle yemekleri nasıl yapılabileceğini gösteriyor olacağız.